Umarım iyi bir seed gelir. Aha iglo çıktı. Bu kadar kolay mıydı ya? Güzel bir loot bulsak yeter bize. Önce şunu bir köylüye çevireyim de. Aha iyileşti. Şimdi daha iyisin. Gidip bir köy bulmamız lazım. Ya ne vuruyorsun oğlum? Beni kurtarırsan sana... Ya oğlum git işine. Hadi yola çıkalım. Kanka güneş batıyor. Yatacak bir yer bulsak iyi olur. Ben yatağımı buraya koyuyorum abi. Bir dakika ne? İşte bu, orada bir köy var. Evet, buradaki herkesi kölem yapacağım. Ve sen bana hiçbir şey yapamayacaksın. Hey beyler. Ve bayanlar. Artık bana hizmet edeceksiniz. Hı, demek öyle. Evet, şimdi maden zamanı. Hadi bakayım. Gelin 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 gelin. İşte bu. Mineshaft bulduk. Hey sen. Evet evet sen sen. Seninle bir iddiaya gireceğiz. Eğer bu sandığın içinde altın elma yoksa ölürsün. Beni kandırmıyorsun değil mi? İşte bu. Bakalım ne var. Tamam, sana bir şans daha vereceğim. Arkadaki zombi spawner'ını al. Hadi bakayım. Evet, böyle yolumu aydınlatın. Kanka sana bir görev veriyorum. Şuradaki örümcekleri öldür. Hadi bakayım. Tamam, burası iyi bir fikir değildi belki de. Çıkalım. Bu ne lan böyle? Aa evet, onu orada unutmuşum. Bakalım ne... Lan onu öldürmüşsünüz. Beyler kaçın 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 kaçın, çıkın buradan. İşte bu, elmas bulduk. Bu basit parkurda yaparsınız. Tamam, elmasları toplayın. Kaç elmas topladınız? İşte bu, bir sürü elmas. Kanka bunun ne demek olduğunu biliyorsun değil mi? Fazlasıyla elmasımız olduğuna göre biraz malzeme toplama zamanı. Ama ondan önce daha fazla köylü lazım. Köylüler! Hmm, demek benden saklanıyorsunuz. Aman Allah'ım, o da ne? Yoksa zümrütten bir ev mi? Evet, bana çalışacaksınız. Hadi bakayım. Tamam, şimdi buraya krallığıma uygun bir ev inşa edin. Ben biraz dinleneceğim.
Two hours later.
Lan bu ne? Ben sizden böyle bir şey mi istedim ama? Tamam, şimdi başınızda duracağım. Güzel bir ev yapın. İşte bu. Sonunda bitirdiler. Hadi yukarı çık. Lan! Evet, şimdi Nether'a gideceğiz. Ha siktir ya. Bir blok eksik kaldı. Oğlum ne yapıyorsun? Mal mısın am? Ee, evet mal mısın? Her neyse devam edelim. Hadi bakayım. Baylar bir fortress bulalım. Ee, sanırım yol yapmamız lazım. İşte bu. Devam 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 devam. Beyler aranızda parkur yapmasını bilen var mı?
Onur Reis, sendeyiz.
Hadi bakayım Onur, göster kendini. Oha gidiyor gid. Ee, kanka Onur'u kaybettik. Hadi bakayım parkurcu tayfa. Beyler piglinlere sakın dokunmayın. Kanka aptallık etme, ona vurmayacaksın değil mi?
İşte bu. Fortress bulduk. Aa, korkmayın beyler, ben onları hallederim. Arkadaşlar dışarıdakiler size küfür etti. Tamam beyler, hallettim. İçeride parti varmış, sizi bekliyorlar. Biraz Blaze Rod toplamamız lazım. Kanka gidip onları yok et. Yapacağın işi sik. Tamam, iş başa düştü. İşte bu. Fazlasıyla Blaze Rod'umuz da var artık. Hadi dön. Anını... Lan kaç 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 kaç. Aa, portal orada. Hadi bakayım. Portalı sen mi patlattın? İşte bu. O ne lan? O benim heykelim mi? Hadi bakayım. Çok ateşli görünüyorum lan. Neyse ki hala içinde ağlayabileceğim bir evim. Lan oğlum evimden ne istediniz ama? Sahip oldum. Her şeyi kaybettim. Artık bir hiçten ibaretim. Belki de bu ada parçasından. Kim götümü el... Lan! Sen nasıl hala hayattasın? Aslında biliyor musun? Umurumda değil. Şimdi ne yapacağız? Hadi şu işi bitirelim. Tamam, şimdi şunu al ve iç. Sessiz bir şekilde ilerleyeceğiz. Ve hedefimiz kralı öldürmek. Buna neyse. Aa, kralın evi bu. Çok yakınız. Gel gel gel. Sessiz olmalıyız. Senin götünü s- Yukarı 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 girdik içeri.
Aa, ezik Vodbe gelmiş.
Tamam, bu kadar yeter. İşte bu. Yüz gün hayatta kaldım ve krallığımı kurdum. Şimdi şunu düzeltin artık. İşte bu. E, efendim? Kralı öldürdük ya işte. Şimdi yeni kral ben miyim? Ne demek istiyorsun? Lan hayır!